Hepinize arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox'ta oyun oynayacağız. Bakalım ne oynuyoruz. Bakalım neler varmış. Eski oyunlar var. Yeni oyunlar var. Stars var. Artık odalar var. Doga kafa kaçış var. Bunu biliyorum ben. Size de çekerim. Doors var. Brawl Stars var diyor yukarıda. Aa, şunu oynayalım bugün. Bakayım nasıl bir oyun. Ben bu oyunu biliyorum. Bunun bir tane birisi daha, bunu oynayacağız bugün. Böyle bir oyun oynuyoruz. Bundan bir kere aynı benzerinden ben bir kere oynamıştım. Roblox açtı. Kapanmadan önce. Kapanmadan önce. Çalışsın. Bu iş oyunda hapis yapıyor. Hapis yapıyorsun bu arada. Ben bunu bir kere YouTube'da gördüm. Birisi çekiyordu böyle. Aa, polis aldım. Ha. Herkesi yakalayacağız. Şöyle yapalım da kamera tam dönsün şey yapalım. Hadi biz polisiz. Haydi. Kameramızdan bakarız. Kapatalım kamerayı. Ben bu oyunu çok seviyorum. Zaten. Sen bizim ne var? Arabada arabalarımız da varmış. Da. Arabalarımızdan ne bakalım. Ne var? on beş K istiyor. Şu on beş K'lıyı çok istiyor. Onu güvenlik güvenlikler var. Şu an bebeği kapanmış. Kelepçe alalım. Bazıları orada sopayla dövüyorlar. Rap bıçık gibi bir şey alıyorlar. Bakın geriye birisi. Bak gel lan buraya. Sen geri çalışıyor lan. Gel buraya. Gel buraya. Kaçıyor bak bak bak. Sen kimin yanında kaçıyorsun oğlum? Çıktı bak ya. Kaçıldık. Dostlar. Ne yapacağız? Ya.
Biz de kaçırdık. Kalmaz. Durun. Yok. Abi şey kötü. Kesin. Bak gitmeyin. Gidiyor ya. Orada birisi var. Aa, gel buraya. Gel buraya. Hiçbirisini yakalayamadım. Ya nereye gittiler? Buraya da başka yere gittiler. Yakalamak çok zor. Onda hiçbir şey birisini bulamadım. Tamam. Kötü. Tamam. Sakin. Hı. Kaçıyorlar bunlar da. Başka oyuna girelim. Bu oyunda böyleymiş. Hiçbir şey yakalayamadım. Yoruldum oynamaktan. Ya yine giriyorum ya. Bıktım şuraya girmekten ya. Bütün telefonlarda olmaz. Bunda ne oluyor bilmiyorum. Değiştireceğim de. Çil girmesin de. Şöyle olmasına sileniyor. Çık. Çık, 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 çık. Oyundan çık ya. Biz şimdi iki oyun birden oynuyoruz arkadaşlar. Bir oyunumuzu oynadık. Bakalım ikinci oyun ne olacak. Şimdi merak saçarım. Bakayım var. Kurtaralım. O ne iş? Gidiyorum. Bakalım ne var. Evi yakmamış. Batan gemi simülatör. Nasıl bir oyun bu? Bakalım şu adlarına. O güzel basıyor. Oynayalım bunu da. Ben bunun adını yazacağım direkt. Batan gemi simülatörü adı.
Bu güzelmiş ama. Aa, Titanic gibi. Titanic bilenler vardı zaten. Titanic eski gemi. Çok eski bir gemi arkadaşlar. Eskiden hani buzdağa çarpıp çarpıp batmıştı Titanic. Aynı onun gibi batıyorlar. Gemimiz batıyor. Batıyor şu an. Ay, düştüm. Başka gemi oyuna girelim. Bakalım başka hangi gemi oyunlar var. Bunlar şapı girmez. Senin oyunlarına bakacağız. Bakalım neler var. Çok donuyor ya. Neredeydi o? Kaybettim. Şunun altından bakalım ne varmış. Titanic şeyler var zaten. Biliyorum. Titanic. Titanic'te ben zaten şey, şey kaptan oldum. Bulamadım ya. Batan gemi yazalım şuraya. Batan gemi. Tamam. Hayır, bu oyunu çok seviyorum işte. En iyisi bu. Eğer en markalı oyun bu işte. Diğerlerinden de ben bu oyunu çok seviyorum işte. En sevdiğim şey olduğum bu. Bugün batan gemi oynuyoruz. Bugün Roblox'ta batan gemi oynuyoruz. Evet. Yani geldik. Nasıl atmış adam gibi gibi kıçını şey şurada kıçı diyor, şu alta gitmiş yani. Of. Ben motorlarının yerine girdim. Dışarı çıkarım da nasıl çıkacağını ya, sula basmaya başlamış. Daha önce zaten dedik ama hatırladım. Kaç yüz yirmi beş paraya almıştım. altmış mıydı neydi ya? Az reset çekelim de öne geçelim. Yanlış yere geldik. Okumadan girdim yanlışlıkla. Okumadan. Okura, okuyarak geldim artık. Reset çektim. Havuz diyor. Yemek alanı. Yemek alanı değil. Köprü. Kabinler ne? Buraya çıktık. Kabinler böyle bir yermiş. Demek artık kabinler unutmuyoruz. Reset çekelim, bakıyoruz işte. Tamam, biz şimdi köprüye gidelim. Köprü dışarı sayılır. Artık köprüye gideriz. Koş köprüye. Ya da şurası da olabilir.
Köprü bura. Oğlum, köprü nerede göremiyorum. Su nerede la? Su aşağıda kalmış. Uzaya görüyorum resmen. Oo, gemi batıyor suya. Ben bu oyunu çok seviyorum. Gemi de bayağı efsaneymiş ha. Herhalde bu dünyanın en büyük gemisi ha. Uf, güzel. Ne güzel batıyor ya. Ay ne güzel mi? De değişik oldu. Çok kötü batıyor ya. Bayağı kişi de çıkarmış buraya. Çıkmış da nasıl çıkmış, kafası zıplayıp birilerinin işte. Çakallar işte öyle yapar. Ben de yapacağım da. Yapamıyorum. Şunların üstüne zıplayalım bakalım. Nerede şimdi? Ne diyor birisi? Türk de var bayağı. Çıkamıyor ki ya. Çıksanıza bak, benim kafamdan zıpladı birisi. Çıkıyordum. Çıkamadım. Ya, ya çıkart. Oh, çıktım sonunda. Buradayız biz. Ben aşağı insem iyi olur mu ya? Burası dandik. Ben şuradan da çıkabilirmişim. Daha mantıklıymış şuradan. Biz niye buraya çıktık ki ya? Burası tehlikeli yer değil. Kötü oluyor. Karakterim çok güzel olmuş arkadaşlar diğerinden. Ben bunu daha çok beğendim. Paralı karakterimden. Bu da paralı ya. Yok bu. Bunlar parası sattım. Ama diyelim şey üç yüz almıştım. üç yüz T L. Bunu da bedavaya aldım eskiden. Sonra kullanırım diye koydum. Şimdi artık kullanıyorum. Bu da güzelse like Şuraya. Yardım edin. Helikopter gelsin hadi, yardım edin ya. Can güvenliği yok mu? Bot, bot, can, can botu yok mu ya? Can botları hazırlayın. Uf, bir şeyler oluyor. Batıyor. İniyoruz. İniyor. Gemi batıyor. Hayır. Yardım edin. Hayır. Dostum. Yardım edin.
Aa! Öldük ya. Şuraya çıkalım. Yardım edin. Can, can güvenlikleri yok mu? Kurtaran yok mu? Hayır. Şuraya gidelim. Canım azalıyor. Bu, bu çok derin, çok derin. Öleceğim. Ölüyorum. Yardım edin. Yardım edin. Şurada zaten. Şurada, şurada. Ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim. Öldüm. Gemilerde gemi gitti şu an. Şu an geminin üstünde zıplıyorlar. Şuraya gidelim yayanın üstüne. Bakalım gidiyor. Ya kaldık böyle. Şu gemiyi alalım mı ya? Ben şunu attım. Titanic'e benziyor. Of, tit inşallah Titanic gelir. Titanic'i çok seviyorum. Hepsi Titanic yapmış. Herhalde Titanic'i çok seviyorlar. Titanic filmi olduğu için inşallah bunu atırsınız herkes. Biz bunu attık. Bu da bu gerçek. Titanic'in. Hadi bunu yap. Ha beş oldu. Teşekkür ederim. Ben zaten altı yaptı. İşte hadi. Onlar da <laughs> kötü ya. O Titanic geldi. Titanic'in ben neler olduğunu biliyorum. Havuzu var. Titanic'in havuzu var gerçekten. Ben de gerçekten Titanic'in maketi de var. Havuzunu biliyorum ben. İçi güzel bir havuzu var zaten. Buzdağısına çarptı. Bakalım burada da buzdağa çarp çarpma. Havuzunu göstermek istedim. Burası da neydi ya? Unuttum. Burayı nerede bilmiyorum. Kömür atma yerleri vardı. Bu eski gemi. Çok eski. Ay. Kazan. Köprüye geçelim. Biliyorsunuz da zaten Titanic'in boynuzları vardı. Titanic şey batarken şuradaki şeyleri çekiyorlardı. Sonra çekiyorlardı. Ama burada koymamışlar Titanic şeylerini. Resmen aynısını yapmışlar diyor. Batıyor. Önden buradan batarsa zaten tam Titanic. Bakalım Titanic mi yazıyormuş, okurum ben.
Evet, Titanic'in aynısı. Evet, Titanic. Önünde arkasında yazıyor zaten. Arkasına giderim. Bayağı uzun. Şu an gerçekten suyun içinde duruyor. Arkadaşlar. Bunun filmi de var biliyorsunuzdur. Çok eski film. Netflix'te filmi var bunun. İzlersiniz de belki, ben çok izledim bayağı. Titanic filmi çok isteniyor. Titanic şuradan battı. Resmen aynısını yapmışlar. Titanic şarkısı da var. Titanic. Batıyoruz. Hayır. Zaten batmaya başlamışız. Titanic'in oyununda şey Roblox'ta da var. Eski oyun. Bakalım ön tarafına gördük. Merak ettim işte Titanic yazıyor mu? Yazıyorsa tam Titanic var. Yazıyordu şu önün arkasında. Ay ya. Şuraya geçeyim. Hı. Çok merak ettim. Evet. Titanic yazmıyor ama. Titanic'in tam aynısını yapmışlar. Ben ölüp kendi, kendimi sıfır yine aynı yere gideceğim. Kaptanlığın yerine. Kaptan köşküne. İstanbul'da bir tane şey, şey var. Orada benim Titanic'in şeyini gördüm. Mazosu. Bir tane almışlar gerçekten, köprüne gidelim. Hem orada Titanic benzeyen bir şey vardı. Var aynen oynuyorsun şöyle dem çeviriyorsun oynama şey gibi. Ama ben çevirdim bu arada, kaptan oldum. Ben kaptan olmayı istiyorum. Şunu şöyle çeviriyoruz. Tamam, bu süsmüş öyle. Öyle yapmışlar oynasınlar diye. Ama gerçekten Titanic. Bakalım şeylere düşecek mi çubuklar? Düşüyordu. Bakın batmaya başladı. Eskiden şuraya çıkmaya başlıyordu. Sonra kayıyorlardı. Arkadaşlar. Hayır, kaybediyoruz. Ama yaz değil herhalde. Akşam batıyordu. Kışın batıyordu da yaz. Yok, yazın batıyordu. Normalde yazın batıyor. Soğuk ama. O zaman herhalde orada kıştır.
Altına bakın olmuş. Gitti Titanic. Boşa. Hem Titanic eskiden yanmış. Öyle diyorlar. Geliyor su. Bakalım ayağıma değince canım gidecek bana. Bak hemen gitmez. Biliyorum hemen gitmiyor. Yüzmeye başlayınca gidiyor. Ah! Kaçalım. Yardım edeyim. Ay jet ski almış. G T A beşte de var. G T A iyi. Ay Titanic batıyor gerçekten. Hadi. Kaptanım ben artık. Düdüğüm var. Düdük. Kaptanlar düdükleri çok olur. Ay Titanic şey gibi batıyor resmen. Ama bu Titanic zaten. Diğer dümeni düştü mü acaba? Ay diğer bacası düştü mü? Farkında değilim. Ben başka yere bakmışım. Ne yapıyorsunuz? Az ben bir dalayım. Of çok soğuk. Ay uf uf uf. Ne ya, ne kadar soğukluk. Bu kadar düşecek. Çok merak ettim. Çıkalım bir. Çıkalım yukarı. Düşmeyelim de. Üç tane doğusu. Dümenli de gitti. Kaptan dümenli. Canım da doldu. Düşmedi neredeyse. Aa düştü. Gerçekten Titanic. Ben şimdi parçalanacak. Niye parçalanmadı bilmiyorum. Ortada ikiye bölünce ben şuraya gidince bölünsün. Nerede hepsi gerçek değil. Yapamışlar belki. Ben şuraya geçince parçalarsa ölmüyorum. Ortadan ikiye parçalanıyordu. O düşünce değil. Yardım et. Kız koşuyor ya. Sanki gerçek. Aşağıda herkes keyif yapıyor. Biz de atıyoruz. Yardım edin.
Geldim. Ben çıkarım buraya Titanic'i bildiğim için. Çok bir de bakın. Sen Titanic buralar. Sen şey de düştü. Resmen biz neredeyiz ya? Suyu da geçmiş sanki. O da şeyine çıkmış o. Ben oraya zıplayayım bir. Of. Bayağı yüksek ama. Dur. Uy. Tutuyoruz. Hiç ses yok. Erkekler de hiç kesin neyse. Oy, diğeri de gitti, şimdi parçalandı herhalde. Yok, diğeri gidince parçalandı herhalde. Karıştı. Parçalansın. Üsttekiler yaşayacak, ben öleceğim. Bari ben de ölmeyeyim. Niye duruyorum? Yardım edin. Yardım edin. Kurtaran var mı beni? Bari bir tek beni kurtarsınlar ya. Şaka başkaları kurtarsınlar. İlla beni değil de. Yardım edin. Allah. Batıyoruz. Allah batıyoruz Allah'ım ya. Çok yavaş batıyoruz. Aşağı atlarsak ölebiliriz suda. Ay şanssız kalmışlar yazıklar ya. Ben çıkıyorum da onlar çıkamıyor. Nasıl kafaların üstünden geçiyor. Çocuk birisi var burada. Herhalde. Hadi ben çıkayım. Bak kurtar beni. Oh. Çocuk nereye düştü ya? Kanatına mı düştü? Titanic battı. Düşüyoruz. Yardım edin. Hayır.
Hayır. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Batıyor. Tabii ki de Titanic'in son hali gitti. Titanic artık dünyada yok. Eskilerden vardı. Artık ölenler öldü. Yaşayanlar yaşadı. Eskiden. Ne zamandan. Şuna binelim. Herkesi de alsın. Herkes hadi. Ya kuduracağım. Aa, başı. Yardım edin. Ya ben varım. Beni de bekleyin. Çok kötüler. Uf. Uf. İyiyiz. Evet evet iyiyiz. Evet evet iyiyiz diyor sanki. Of, iyi ki gelmişiz. Şuraya oturayım. Arkadaşlar videomuz da bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah olur şeyin. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.